Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir dersimizle sizlerle beraberiz. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz Mercan Kız adlı masal üzerinde duruyorduk. Bugün söz varlığımız başlığı altında Mercan Kız masalında geçen deyimler ve bu deyimlerin açıklamalarını, anlamlarını eşleştireceğiz. Bize bir tablo verilmiş. Diyor ki aşağıda Mercan Kız masalına da deyimlerin kullanıldığını, bazı cümleler ve bu deyimlerin anlamları verilmiştir. Cümlelerde geçen deyimlerin altını çizerek anlamlarıyla eşleştiriniz. Yaptığınız eşleştirmenin doğru olup olmadığını tablonun altındaki karekodda kontrol ediniz diyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman sevgili arkadaşlar buraya verilen cümlelerde deyimlerin geçtiğini görüyoruz. Şimdi biz bu deyimleri numarayla eşleştirelim ve deyimlerin sevgili arkadaşlar eşleştirmesini yapıp altlarını da çizelim. Diyor ki deyimleri oluşturan kelimelerin yerine eş anlamlarını kullanıp kullanılmayacağı hakkında fikirlerini belirtiniz. Bunları yaptıktan sonra bu soruları çözeceğiz. Sonra dilimizin önemli söz varlıklarından olan deyimlerin günlük yaşamda ve sözlük kültürümüzde sıklıkla yer alması sebeplerini söyleyiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen buradan bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar mesela oğlunu çok sever, bir dediğini ikiye etmezmiş. Bakın bir dediğini ikiye etmemek. Şimdi burada 12. Cümlemizle eşleşiyor. Bunu eşleştiriyor. 5 kına baktığımız zaman oğlan büyüyüp de kılıç kuşanıp at binmeye başladığı vakit ona kocaman bir saray yaptırın. Arkadaşlar kılıç kuşanıp at binmek deyimimizin birisi bu. Bu da 10. Maddedeki açıklamamız olarak eşleştiriyor. Sormuşlar herkese, haber salmışlar ama Mercan kızı ne duyan ne bilen. Haber salmak mesela. Ne duyanı. Burada da 14. arkadaşlar açıklamamız deyimimizle eşleştiriyoruz. Hem de gece oldu sabah ola hayrola. Evet arkadaşlar sabah ola hayrola kullandığımız deyimlerden. Bu da 8. Cümlemizle eşleşiyor. Bunu işaretleyelim. Sabaha kadar gözüne uyku girmemek. Evet, gözüne uyku girmemek arkadaşlar. Bu bir deyimdir. Bunu da 17. evet 15, 16, 17. cümlemizle ne yapıyoruz? Gösteriyoruz sevgili arkadaşlar. Evet şimdi bunları silelim ve devamı şeylerimize geçelim. Evet. Evet şimdi Ç maddemize gelelim sevgili arkadaşlar. Gene kalemimizi aktif edelim. Evet bakın burada sabaha kadar gözüne hiç uyku girmemiş derken biraz önce ifade ettik. Evet sonunda anlamış düşmüş peşlerine. Evet peşine düşmek. Evet Anlamak, peşine düşmek. Evet, burada da 11. Sevgili arkadaşlar cümleyle eşleştiriyoruz. F maddesinde dev anası sağa seyretmiş, sola seyretmiş, kurtulmak için, yetişmek için ama anlamış, arayı aşmışlar. Arayı aşmak arkadaşlar. Sağa seyretmek, sola seyretmek. Bunlar arkadaşlar 3. Açıklamada verilen bölümle eşleşiyor. Gelelim G maddesine. Şehzade öyle olmaz böyle olur deyip bin dereden su getirse de, evet, bin dereden su getirmek arkadaşlar. Bu da ikinci cümlemizde, açıklamamızda yer alan deyimimizin eşleşmiş bölümü. Yumuşak G maddesine bakalım. Meğer onun yokluğunda babası sizlere ömür olmuş. Evet, sizlere ömür olmak. Sizlere ömür. Bu da bir deyim arkadaşlar. Ölen birinin biliyorsunuz arkasından öldüğünü ifade etmek için bu deyim kullanılır. Bu da 15. açıklamamızda yer alan deyimimiz sevgili öğrencilerim. Bunu ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Sizler de işaretliyorsunuz. Bakın altını ne yaptım? Çizdim. Devam edelim. Evet, tekrar aktive edelim kalemimizi sevgili öğrencilerim. Taht boş kalmış, ülkede başsız, işler sarpa sarmış. İşlerin sarpa sarması. Evet. Bu da arkadaşlar 6. Açıklamamız bununla ilgili. I maddesine gelelim. Başlamış işlerle uğraşmaya, devlet işlerini yola koymak. Evet, işleri yola koymak arkadaşlar. Bir deyim. Bu da birinci maddede ne yapılmış? Dile getirilmiş. İ maddesine bakalım. Günlerden bir gün bahçıvan başı gülleri sularken bir gülün üzerine bir akkuş gelmiş. Burada da arkadaşlar 5. maddemizdeki açıklamamız, evet, günlerden bir gün bahçıvanbaşı gülleri sularken bir gülün üzerine bir akkuş gelmiş. Buradaki deyimimizde bu 5. maddemiz. Yağız atlardan birini atlamış, birlikte yola çıkmışlar. Yola çıkmak. Burada da sevgili arkadaşlar 4. açıklamamızla eşleştiriyoruz. Ve son maddemiz K maddesi. Onda huzur bulmuş, dibine oturmuş günlerini orada huzur bulmak. Onda huzur bulmak maddesi deyimimizde 16. sevgili arkadaşlar açıklamamızda verilmiş. Bunu ne yapıyoruz? İşaretliyoruz sevgili öğrencilerim. Sizler de ne yapacaksınız? Bunu işaretleyeceksiniz. Evet, 16. da ruhsal yönden rahatlamak anlamında kullanılmıştı. Evet, şimdi gelelim sevgili öğrencilerim diğer sorularımıza. Ne demişti? Deyimleri oluşturan kelimelerin yerine eş anlamlarının kullanılıp kullanılamayacağı hakkında fikirleriniz nelerdir? Bir diğeri dilimizin önemli söz varlıklarından olan deyimlerin günlük yaşamda ve sözlü kültür ürünlerinde sıklıkla yer almasının sebepleri neler olabilir? Arkadaşlar burada yerimiz müsait olmadığı için ben açıklıyorum. Sizlerle bunu paylaşıyorum. Sözlü olarak ifade ediyorum. Sizler bunu ne yapacaksınız? Yazacaksınız. Şimdi arkadaşlar deyimler kalıplaşmış sözler olduğu için sevgili arkadaşlar Bunların yerine eş anlamlıları kullanılmaz arkadaşlar. Anlam değişimine uğrar. Bundan dolayı biz deyimleri oluşturan kelimelerin yerine eş anlamlarını koymuyoruz sevgili arkadaşlar. Uygun değildir. Dilimizin önemli söz varlıklarından olan deyimler günlük yaşamımızda önemli yeri vardır. Sözlü kültürümüzde önemli yeri vardır arkadaşlar. Bunlar vasıtasıyla biz az sözle çok şey anlatırız arkadaşlar. Çünkü Türkçe'de bir tasarruf etme durumu vardır arkadaşlar. Bir şeyi uzun uzadıya anlatmaz. Mesela İngilizce öyle değil. İngilizce'de cümle uzun. Biz bir deyimle, kısa bir cümleyle onu veririz. Dolayısıyla deyimlerin dilimizde yeri önemlidir ve biz de günlük kullanımımızda bunları ne yaparız? Kullanırız. O açıdan söz varlıklarımızdan olan deyimleri günlük yaşamımızda, sözlü kültürümüzde ne yapıyoruz? Kullanıyoruz, kullanmaktayız. Bu da bizim dilimizin zenginliğini, söyleyişteki gücünü ne yapmaktadır? Göstermektedir. Bu şekilde bir ifadeyle oraya yazarsınız arkadaşlar. Evet, 64. sayfadaki tablomuzu doldurduk. Deyimlerimizi çizdik. Deyimlerimizi açıklamalarla ne yaptık? Eşleştirdik. Artı iki sorumuzu da ne yapmış olduk? Yapmış olduk arkadaşlar. Böylelikle dersimizin de sonuna geldik. Tabii bu yaptığımız eşleştirmeleri yandaki kare koddan doğrulatabilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten anlattık size. Evet arkadaşlar, videomuzun sonunda kanalımıza geldiğiniz için, videolarımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.